Yeni bir videoyla karşınızdayım. Mortal Kombat'ta oynuyoruz. Şimdi biraz güzelce oynayalım bakalım. Yani hiç böyle bir değişik oyun oynamamıştık. Lan şu şarj olmuyor lan. Yani zaman içinde geldi. En sonunda bu piç var ya çok güçlü. Koy bir tane şöyle de. Brink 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 brink. Tak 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 tak. Şöyle bir tane daha arkadaşlar. Görüyorsunuz adamın içinden geçiyorum. Tak tak tak. Hayırdır oğlum? Sen kime iş koyuyorsun? Şöyle. Atayım seksen dokuzlu gücü. Ben bunu yeneceğim bu arada. Ben bunu da yenerim. Bu karakterle herkesi yeneceğim. Wow. Görüyorsunuz herkesi yeniyorum. Oğlum hayırdır lan seni var ya. Sana istesem var ya. Tak. Aman koydum taşraklarını siktim. Arkadaşlar ben bunu yenerim ki. Bu ne oğlum? Bak aha aha. Ben şunu bir çağırayım. Gel lan buraya. Aman koydum. Ne yapıyor lan bu bana? Senin amına senin amına koyayım. Anasını koyayım. Orospu evladı. Uhu. Ananı sikiyorum. Adamı öldürdüm. Ben çabuk ölmem. Ya bu piçi ben niye öldürmüyor? İstesem bunu yumruklara boğarım. Şu tam gücüyle. Arkadaşlar bir maçımı şöyle bitirdik. Ananı. Fight. Ananı. Bu bize koyacak gibi geliyor. Anlayamadım. Bu ne oğlum?
Test your might.
Anladım anladım anladım. Oo, bunlar güçlü gibime geliyor. Ya bu adam niye bu profille koymuşlar? Ben şu tipine bakın. Bu gerçek adam resmen. Oğlum ben bunu öldürmezsem. Ananın amına sokun senin amına soktum. Bır bır patapim. Sır sır şaradım. Bır bır patapim. Kır kır şatapim. Allah'ım piç. Seni ben bu sefer öldüreceğim. Bak bak bak. Ya ben bunu niye aldım? Bu ne yapıyor amına koyayım? Sen kadınsın. Amına koyayım ben de bir şey yapmam. E ben de ah ah ah. Basın ece kılıcı yapar derdim. Hayırdır amına soktum. Orospu çocuğu amına. Gel lan buraya. Erkek geldi sonunda. Orospu çocuğu. Vaa. Ona sikiyorum. Ha amına kodum ha amına soktum. Seni direkt öldürdüm. Beni dondurma. Özür baba kızı tanım. Hadi gel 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 gel. Hayırdır? Ne oldu lan? Amına soktum. Hayırdır? Ya kadın getirme abi ya. Bu bir bokumu yapamaz. Uh dondurma. Dondurma. Doko. Ece. Gel lan buraya. Dudun dudun dudu. Du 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 dun du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Seni yeneceğim yapmıyorum. Sen gittin mi diğeri zaten kolaydı. Bak! Amına soktum. Hadi gel gel. Gel gel. Sen kafanı yolarım. Amına soktum.
Outstanding.
Hı. Pozisyona bak ya.
Ya bunlar bir de kolay artık ama bu da şimdi ben biraz adamımı yükselteceğim. Bunların canı daha fazla, yükle bakayım. Fuse. Eski bunu anlamıyorum ama. Ne yaptım ben şimdi adamla? Gel gel gel, ben seni şimdi yenileyeceğim sen. Orospu çocuğunu dalga düşünüyorum. Oynamasını bilmiyorsan sen hayırdır? Sen kimi iş sen büyük erkeklere koyacaksın öyle. Bir tane sokarım sana. Dın dın dın. Ha ben duruyor muyum hiç? Kune vuruşu. Gel gel. E ben seni de yenerim. Amına kodum. Kuneyi ben yükselttim ha herhalde. Kune sen. Uy, direkt öldürdüm. Hayırdır? Hayırdır amına koydum. Sokarım ben seni. Orospu çocuğu. Gel gel gel. Gel gel. Gel hayırdır? Bir de ben rahat duracağım senin yanında. Bak. Orospu çocuğu ne benim karakterimi öyle yapıyorsun. Amına soktum. Al hadi. Hadi bir bokumu yapabilirsin. Oğlum ben senden daha büyüküm. Büyüklerine saygılı ol lan. Amına kodum. Şöyle şöyle. Pasak. Pasak piç. Başka karakter değiştirememişsin. Sana tekme de vurmadım. Al ama bu, bu sefer vurdum. Yani.
Herkesin içinden geçtim arkadaşlar. Biraz küfürlü de oldu. Kusura bakmayın küfür ettiğim için. Yani arkadaşlar bizde de çok küfür var. Herkesin içinden geçmek istiyorum amına ki. Şimdi ben bu adamlar yükseldi değil mi? Ben bunu bir tane daha yükseltsem. Mesela bunların emine sokmaz mı yani? Şöyle bilmem şu. Bin T L harcarım. Çok güçlü oldu bu arada, sana söyleyeyim. Başlıyor bizimki. Ha geldi mi? Bekle bekle. Ya bunun duruşunu ben ta anasını var ya. Şimdi tövbe tövbe. Adam gibi duracaksın, tamam mı? Amına soktum. Ha. Uy, yeni bir özellik açtım lan ben. Uy. Ben özelliğimi şimdi kullanmayacağım. E hayırdır oğlum? Kime iş çekse? Biraz daha vuracağım ben sana. Gel gel, şimdi ben sana sıkmaz mıyım? Bunu da kullanalım. Şöyle bir tane soktum sana. Bunu da kullanalım. Hayırdır oğlum? Hayırdır hayırdır. Mesela hayırdır, sen kime öyle artistik yapıyorsun? Sen şimdi sokacağım ben. Amına kodum. Bu bana tekme attı. Amına koyayım. Orospu çocuğu. Ben de onun abisiyim ha. Tamam. Ol sana. Ol amına kodum. Öyle sana sana girenler mi? Sana ne var ya? Tak tak tak. Pa. Bir tane de böyle uçarken karnına tekme atacaktı arkadaşlar ya. Impressive. Good. Adamların içinden geçmek biraz güzel. Hayırdır lan oğlum? Aa, Rey Mysterio var. Hı. Bu kim lan? Çık. Abla sen ne arıyorsun? Gel gel dövüşelim. Aman. Ya kel kafa çık git Rey Mysterio'yu getir lan bana. Kel kafaya bak. Sana bir sokarım amına koyarım. Kel kafa. Eyvallah. Ben onun canını harcamayacağım. Kel kafanı şöyle sikerim. Kel kafa hayırdır lan kel kafa.
Aa, Rey Mysterio'yu getirdiler. Lan Rey Mysterio! Hayırdır lan? Rey Mysterio, Rey Mysterio, rahattır, Rey Mysterio, rahattır yarram. Amına kodum. Rahattır. Aynı güçlü değil ha. Söyleyeyim mi? Amına kodum. Onu da sana şöyle bir şekilde söyleyeyim. Rey Mysterio. Al sana. E, ben buna bir koydum mu sikilir. Tak tak tak. Lan Rey Mysterio da kardeşi. Sikerim ben senin belanı. Amına soktum. E Rey Mysterio. E ben şimdi bununla ne bokmayacağım? Orospu çocuğu dur, kadına şiddet yasak. Amına koydum, amına soktum, amına soktum. Kadına şiddet yasak yarram. Kadına şiddet neymiş? Kadına şiddet yasak, amına koydum. Amına soktum. Kadına şiddet yasak yarram. Piç, kadına şiddet yasak. Rey Mysterio. Piç Rey Mysterio. <laughs> Piç Rey Mysterio kadına şiddet.
Alo. Gerçi ne dinlem خدا Kur'an kalbim canım bir amur rahadı ke. Amur ya dengemi sarke. Fake ma keki fake hemen.
Kel kafayı siktik de diğerleri yok izle.
E ben inkar diken terkem o kızı tabi. Ben inkar etmiyorum. Ben sana diyorum ki mesela carada tu pehani geray tamam mı?
Arkadaşlar bu kadar.
Ne ne mi carada fake carada pehani geray bak hamur ya mı berteşi gutiye mi ber hamurcu gutiye.
Görüşürüz.